arkadaşlarım ben siyasi cevaplarda kendimi değil ve yetkili görmüyorum. Ee, yani başkanımız tartışır o makamın sahibi. Ben kudre, tehlikesi açısından demiyorum. Zihin yapım fıkıh kitaplarında okuduğum, hadis kitaplarında okuduğum bir şey olmadığı için özellik Arapçasını biliyorum. Has kasa Arapça kelimesi. Has kasatü devairil hükumiye diyorlar. Alimallah. Diyanet özellikleşir. Oylamalarla filan diyanete başkan seçilirse Suriye'miz 5-6 ay içinde ortaya çıkar. Nakşi tarikatlarının birbirine tahammülü yoktur. Kadirilerle nakşiler ne yapar bilmiyorum. Tasavvufu kökten reddeden ne der bilmiyorum. Yani ben Diyanet'in olduğu gibi kalması ama kadrolarının ehilleştirilmesi, yetiştirilmesi veya daha üst seviyede mesela İstanbul'da camilerde büyük oranda tefsirde, fıkıhta doktorası olan imam efendiler olmaya başladı. En azından kıraat bilen imamları büyük camilere koyuyorlar. Bunlar hayal şeylerdi 20 sene önce. Rabbime hamdolsun olsun. Ve mevcut durumun ötesinin üzerimizde bol olacağını düşünüyorum. Zira hoca efendiler 163. maddeden kurtulduğu için biraz önce hocam ne dedi? Sataşmaları Müslümanların moralsizlik nedeni oluyor dedi. 163. madde varken hiç kimse, kimse kimseye cevap vermiyordu. Gerçi 163. maddeyi hatırlıyor mudur hocam genç hoca efendiler? Gençler. Bir zamanlar bir varmış bir yokmuş. Bu ülkede 163. madde diye bir madde varmış. Maddenin özeti şuymuş. Ben halkça söylüyorum. Bir Müslüman ki içinden devleti İslamlaştırmak geçtiği evhamı ihbar edilmiştir savcıya. Beş yıldan az olmamak üzere hapis yatağı. Maddenin özeti buydu. Çağrılıyor. Bu konuşmaların İslam devletini çağrıştırma ihtimali var diyor. Beş yıl ceza veriyorlardı. Rahmetullahi aleyh Timurtaş Hoca filan böyle borçla gitti Rabbine. Kalbinde böyle bir evham olma ihtimaline binaen. Bura 163. madde denirdi. Bir kılıçtı herkesin başında dururdu o. O zamanlar hocalar birbiriyle cedelleşemezlerdi. Şimdi kalktı 163. madde küfür de kalmadı dünyada. Çocuklarımızın hepsi de hafız elhamdülillah ehli İslamlar, Müslümanlar da birbiriyle tartışıyor. Diyanet de özellikleşirilirse onun ele geçirilmesi için muhakkak seçimler filan yapılacak. Bu seçimler pahalıya mal olur diye düşünüyorum. Benim şahsi dedim bu konular yani bildiğim ettiğim konular değil. Bir evhamım olarak da alabilirsiniz.